Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, senin için kahvemi içtim, niyetlendim. Sen de lütfen kahveni iç ve niyetlen. Ben size o kadar güzel bir açılım sunacağım ki sen de keyifle Türk kahveni içebilirsin. Evet sevgili dostum, niyetlerini lütfen fincanıma doğru söylemeni istiyorum ve sizin için bir çekiliş haberim var. Çekilişlerimizde sevgili dostlarım, kanalımıza abone olan, videolarımıza yorum yapan, beğenen ve ayrıca Instagram'dan bizi takip eden kişilere özel açılım hediye edeceğiz. Bir kişiyi aranızdan seçeceğiz. Çekilişte bir kişi aradan seçilecek sevgili dostlarım. O kişiye de özel açılım hediye edeceğiz. Hadi bakalım hayırlısıyla inşallah sizleri çıkar diyelim. Şöyle fincanıma söylediyseniz niyetlerinizi hemen açıyorum sevgili dostum. Son zamanlarda çok fazla stresli olduğunu görüyorum. İnşallah o stresini bakalım halledeceğiz gibi duruyor. Ve sevgili dostum, şöyle fincanının içerisini sana kendi ellerimle bir göstereyim. Daha sonrasında ben de yorumlarımı yapmaya, sana olan biteni en derinlemesine, en ayrıntısına kadar anlatmaya çalışacağım. Bak, büyük fincanda içtim senin için. Sen de bana destek olursan çok çok memnun olur ve mutlu olurum sevgili dostum. Evet, şöyle bir baktık. Hadi bakalım hayırlısı, her şeyin en güzeli seninle beraber olsun. Önceden İstop diye bir tane oyun vardı. Hatırlar mısınız? Bir kişi ortaya geçerdi. Önce çember oluştururduk. Bir kişi ortaya geçerdi, topu atardı. Kim tutarsa o istop diye bağırırdı. Ve oyunun sonrasında devamında hiçbir yerde olmayan bir rengi söylerdik ki kimse bulamasın. Biz de ona topla vuralım, oyundan diskalifiye edelim derdik. Ve burada bakar mısınız? Resmen o oyun sanki var gibi. Burada top havalanıyor ve o topu tutmaya, yakalamaya çalışan kişiler var. Nasip kısmetleri tutmak isteyen 2 veya 3 kişi var diyor burada sevgili dostum. Ve sen elindeki topu havalandırmışsın ama kendi tutacağını düşünmüşsün. Fakat bir başkaları yakalamaya çalışmış. Yani sen diyorsun ki ben bu işi yapacağımdan eminim. O yüzden hani ben bu işe atıldım. Başkalarının atılacağını bilmeyerek bu işe başladın diyor. Peki ne gibi bir iş ki bu? İnsanlar hemen allak bullak bir şekilde bunu senden almaya çalışıyor diyor sevgili dostlarım. Hemen hissi tercüman kartlarımla şöyle bir karıştırayım. Sana anlatayım. Hadi bakalım ne diyor?
Mutluluğunu almak istiyor birileri diyor. Etkileşim, hayatındaki insanlarla etkileşim, iletişimini kıskanan bazı insanlar var diyor. İşte bu etkileşim kendilerinde olsaydı işte birçok şeyi başarabileceklerdi. Ama bu şeyler kendilerinde olmadığı için sevgili dostlarım ne diyor? Sizden o şeyleri, o içinizdeki hisleri, o içinizdeki iletişim güzelliğini, iletişimin güvenliliğini almak istiyorlar. İçinizdekini almak istiyorlar. Ve sen diyorsun ki onlar sayesinde artık mola verme zamanım geldi. Çünkü hayatımda hiç bu kadar beni yoran insanlar olmamıştı ama bu üç kişi sizin hayatınızı ciddi anlamda yormuş diyor. Ve devam etmek istiyorum sevgili dostlarım. Evet, bakıyorum. Kafanızdan böyle beyninizi çıkartmış bir yere koymuşsunuz. Artık diyorsunuz ki mantıkla düşünmek istemiyorum. Biraz da kalbimle düşünmek istiyorum. Her şeye mantıkla yaklaşmak değil de biraz da kalbimle yaklaşmak, kalbimle düşünmek, kalbimin içindeki hisleri ortaya koyup o şekilde hareket etmek istiyorum diyorsun sevgili dostum. Ve öyle ki dediğim gibi kalbinle hareket edeceksin. Bazen kalple hareket etmek doğru bir duygu olabilir. Ve bir ördek görüyorum. Ördeğin havalandığını, yeşil ördek vardır ya, böyle havalanmış, böyle uçuyor. Nadir hayvanlardan bir tanesi diyebilirim. Nadir görürüz uçarken ama burada uçmuş diyor. Yani hayatında hiç olmayacak, aman olmaz ben artık bundan elimi ayağımı çekiyorum dediğin şey inşallah olmaya başlıyor sevgili dostum. Çok güzel bir şey görünmüş burada. Peki ne olsun istiyordun da bu biraz böyle gecikmiş olarak görünüyor. Hemen onun için de bir açılım yapmak istiyorum. Şöyle bir bakayım. Bu arada eğer elbisemi sorarsanız sevgili dostlarım, elbisem Afrika'dan geldi. Afrika Cibuti'den geldi. Ben de hemen giydim. Sizlere göstermek istedim. Umarım yakışmıştır. Hadi bakalım. Sabretmişsiniz. Bakın neye sabretmişsiniz acaba? Özgürleşme. Yani demek ki uzun zamandır hiç özgür değildiniz sevgili dostlarım. Yani bir ayağınız bağlı gibi durmuş ve gizli düşmanlar diyor burada, gördünüz mü? Gizli düşmanlarla alakalı hep böyle bir ayağınız bağlı ve bir şekilde kendinizi özgürleşme konusunda beklemişsiniz. Diyorsunuz ki tamam, hayatım benim demek ki hep böyle tutsak bir şekilde, duygularım tutsak bir şekilde yaşayacağım. Belki de hep bu insanlar benim hayatımda olacak, bunları çıkaramayacağım dedin. Ya da işte dediğim gibi hislerim hep tutsaklaştı. Artık yeni hisler hissedemiyorum, yeni duygular içerisinde olamıyorum. Bir şeyler beni engelliyor. Belki çocuğunuz engelliyor. Boşanmışsınızdır, yeni ilişkiye girmek istiyorsunuzdur ama çocuğunuz müsaade etmiyordur mesela.
Hani yeni bir aşka yelken açmak ya da yeni şeyler yapmak istiyorsunuz ama bir türlü özgürleşemiyorsunuz. Ama burada yeşil ördek bana ne diyor? Diyor ki inşallah o çok istediğin, yapamadığın şeyi inşallah yapacaksın diyor. Evet. Birileri kalbini rafa kaldırmış bir şekilde görünüyor. Hayatında sevip sevilmeyi bilmeyen bir insanla beraber olabilirsin sevgili dostum. Ve senin için bu insanla alakalı ileride ne olacak onu söylemek istiyorum. Bu insan ileride sana hangi duyguyu yansıtacak? Birbirimizden ne kadar uzaklaşsak uzaklaşalım, farklı boyutlarda bile her zaman geri dönüş yolumuzu bulacağız. Bu bizim kaderimiz diyor. Yani hiç gerçekten sevmeyi bilmeyen insanlara bazen gönül bağlayabiliyoruz. İşte sen de sevmeyi bilmeyen bir insana gönül bağlamışsın ve bu sana diyor ki ayrılsak da ileride tekrardan barışabiliriz ki ne olacak sanki. İşte avuç içinde tutulmak böyle bir durum. Peki sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bazen birbirleri için gerçekten en iyisi olan iki insan birbirleriyle birlikte olmak için daha büyük engellerle yüzleşmek zorunda kalabilir. Sen diyorsun ki tekrar mücadele etmek istiyorum. Peki bu mücadelenin sonucu sana hayırlı mı gelecek, hayırsız mı gelecek? Nasıl olacak dersem eğer ben kendime bu soruyu sorarsam bana hangi yanıtı verir? Sadece bir kez yapman lazım. Yani eğer ki bu insana ikinci defa şans verirsen ilk şansa hata etmiş olursun diyor. Bazen ikinci şans ilk şansa ihanet etmek gibidir. O yüzden lütfen benim dediklerimi biraz böyle yabana atmayın. Biraz şöyle bir dinleyin sevgili dostlarım. Bakalım sizlere nasıl gelecek? Sizler artık daha iyi bir şekilde göreceksiniz. Yan yana el ele tutuştuğunuz ortada siz varsınız. İki kişi ellerinizden tutmuş. Böyle sizi çekiştire çekiştire götürüyorlar. Görüyor musunuz? Burada iki kişi. Hani bıraktıramıyorsunuz kendinizi de. Kollarınızı omuzlarınızı bir silkiyorsunuz böyle. Bırakın dermiş gibi elinizi kolunuzu böyle itekliyorsunuz. Ama bu iki kişi bir türlü bırakmıyor. Sanki omzunuzda kambur gibi kalmış iki kişi var diyor burada. Her şeyi onlar için yapmanızda sanki zorunluymuşsunuz gibi kollarınızdan tutmuşlar. Ya bana bakmak için zorundasın diyen olabilir. Ya da işte bana maddi bir şey vermek zorundasın deyip senin yakana yapışmış olabilir. Yani sürekli senden maddi manevi geçim sağlamaya çalışan sülük gibi yapışmış iki tane insan, asalak gibi iki tane insan var diyor burada. Ve sen bu insanları ne kadar çok silkelesen de hayatından bu insanlar evire çevire bu merak gibi geri geliyor diyor.
Sevgili dostum, o kadar çok sıkılmışsın ki bu insanlardan, gerçekten artık böyle horon tepmeye benzemiş. Yani sen omuzlarını silkiyorsun ama yanındaki adam gitmiyor yani. İşte böyle bir durum olmuş. Bu insanlarla alakalı neler yaşanacak ileride onun için de bakmak istiyorum. Bu iki insan sana ne yaşatacak? Bu kadar çok omzuna, sırtına binmiş bu iki insan. Maddi telaşeler olacak diyor. Bu kişiler demek ki maddiyatla alakalı çok fazla üzerinize geliyor diyor. Ve siz bu insanları öyle bir bırakacaksınız ki onlarla resmen yalandan raks edeceksiniz gibi ve karşılık bulamama. O insanlar sizden karşılık bulamadığı için sizi zaten terk edecekler. Bazı insanlar böyle yüktür. İşte o insanları aslında bırakırsak nasıl olacak hayatımızda? O insanları işte o yükleri bırakırsak ferahlayacağız. Siz de o yükleri lütfen bırakmaya bakın sevgili dostlarım. Size çok iyi gelecektir bu şey. Evet, şöyle bir baktım. Vallahi sırtınızdan yükü alacak bir insan var. O kadar güzel ki iki kişi. Birisi yükü alıyor, ötekine doğru iletiyor. Öteki de o yükü alıyor, başka bir boşluğa iletiyor diyor sevgili dostum. İki kişi diyor hayatınıza öyle bir girecek ki sizi pamuk gibi yapacak. Pamuk gibi hafif olacaksınız. Böyle diyeceksiniz ki tüy gibi oldum ya, uçuyorum resmen. Bana mutluluğu yaşattılar. Bana bu dünyada güzelliği gösterdiler. Maneviyatın ne kadar yüksek olduğunu bu dünyada öğrenmiş oldum diyeceğiniz bazı iki kişi arkadaşlar inşallah gelecek ve size bu yolu gösterecek diyor sevgili dostlarım. Size mutluluk yolunu gösterecek. Ne kadar güzel. Aynı apartmanda akrabalarınızla mı yaşıyorsunuz acaba? Aynı apartman içerisinde aynı akrabalarla yaşıyorsanız sevgili dostum, bir süre sonra bu apartmandan taşınmak için patlak verebilirsin. Yani diyeceksin ki ben artık bunların söylemlerine, iğneleyici laflarına, bir şeylerine tahammül edemiyorum. Sürekli evime geliyorlar, evimden çıkmıyorlar diyebilirsin. İşte burada biraz böyle canın yanabilir ama sen işine, lafını, sözünü dinletmeye çalışacaksın diyor. Birileri senden bir şey gizliyor bak. Bu çok önemli. Bak nasıl set gelmiş görüyor musun sevgili dostum? Bildiğin iki kişi set gelmiş ve burada olan biteni sana söylememeye çalışıyor, gizli tutmaya çalışıyorlar. Çünkü sen öğrenirsen çok sinirleneceksin. Sinirleneceğin bazı olaylar gerçekleşebilir aile içerisinde. Bakın, Birileri öyle bir yanlış yapmış ki bu yanlıştan kaynaklı diyor senin kızabileceğin potansiyelde bir yanlış olduğu için sana söylememeye çalışıyorlar. Eğer sen bilirsen sen bu mevzuda çok büyük bir şekilde kişiye kızabilirsin. Peki ne oldu ki acaba senin kızabileceğin durumlar ortaya çıkıverdi? Hemen bir bakayım. Bunun için de bir yorumumu yapayım. Net cevap vermek istiyorum sevgili dostlarım size. Çünkü net cevap vermek istiyorum ki bu kanalın size nasıl özenle yaklaştığını görebilirsiniz sevgili dostlarım. Adaletle alakalı bazı durumlar var. İki kişi arasında kalmış bir kişiden bahsediyor. Siz ne kadar çok uyarsanız da bu kişi hala iki kişide kafası kalmış diyor. İşte bundan kaynaklı demek ki bu duruma çok kızacaksınız. Size karşı bu durumu gizliyorlar diyor. İki kişi arasında gidip geliyor çünkü bu kişi ya da iki kişiyi aynı anda idare ediyor olabilir. O yüzden siz bu duruma çok büyük derecede kızabilirsiniz diyor sevgili dostlarım. İnşallah Allah hayırlısını versin ya. Gerçekten. Allah gerçekten hayırlısını versin. Şuradaki maskeyi görüyor musunuz? Birileri çok büyük bir şekilde size oyun oynuyor. Size oynuyor. Gülüyor ama arkanızdan müthiş derecede konuşuyor diyebilirim sevgili dostlarım. O yüzden dikkatli olun. Şimdi bir de tabağınıza bakmak istiyorum. Tabağım süzülürken sizler de demiş olduğum gibi çekilişe katılmak istiyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayalım. Instagram'dan takip etme zorunluluğunuz var. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız. Instagram'da da etkileşim içerisindeyiz. Orada da size arada bir böyle soru sorduruyorum, kart açıyorum. Bunları ücretsiz bir şekilde yapabiliyorum. O zaman nasıl olursa öyle yapıyorum. Canlı yayın açıyorum oradan. Canlı yayında sizlerle sohbet ediyoruz. Yani orada bizi de takip edebilirsiniz. Size çok özel bir şekilde bir süreç yaşatmaya çalışıyorum. Çünkü ben sizlerle etkileşim içerisinde olmak istiyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz diyelim. Sevgili dostum, ben bunu süzerken sen de izledin, gördün. Ve ben senin için buna bir yorum yapmak istersem eğer şöyle bir baktım ve bana diyor ki S. S harfleri kendini göstermiş. Edirne'nin E'si, Sivas'ın S'si şeklinde. Burada diyor ki biraz bir mola ver. Aradığın bir eşya var diyor sana burada. Bir eşyanı kaybetmişsin. Bir süredir bu eşyayı arıyorsun sevgili dostum. Bir türlü bulamıyorsun. Kolye gibi bir şey mi desem, taş gibi, doğal taş gibi bir şey mi desem. Yani burada Anahtar gibi bir şey de olabilir diyor. Kaybetmişsin diyor. Bir süredir arıyorsun. Kolye, anahtar ya da taş arasında kaldım. Ama bununla alakalı tesbih de olabilir. Bakın kolye diyorum ama erkekler için tesbih de olabilir. Bileklik de olabilir. Bir bakın evinizde bir süredir arıyorsunuz diyor. Burada evinizin içerisinde çıkacak, onu size söyleyeyim. Yani başka bir yerde düşürmediniz, evinizin içinde. Elinize bakın bir anahtar almışsınız. Şunu şöyle bir süzeyim de size hemen göstereyim. Vallahi bu anahtarı siz bile hoşunuza gidecek. Bakın şurada elinizde bir anahtarla oynuyorsunuz, gördünüz mü? Ve sevgili dostum burada diyor ki inşallah çok istediğin, çok beklediğin o eve artık girebilirsin. O evi alabilirsin, o arabayı alabilirsin, bir mal mülk edinebilirsin ya da yaptığın yatırımlar sana öyle bir yüksekte gelecek ki işte o anahtar sahibi olma ihtiyacını giderebilecek diyor. Yani burada sevgili dostum bir anahtara sahip olacaksın. İnşallah Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Canı gönülden sizlere şöyle bir dualarımı ediyorum. Ve sevgili dostum eline gitarı almışsın, gitarı paramparça etmiş bırakmışsın diyor burada. Sanki eski metalciler gibi, eski metalciler, rock'n'rollcular böyle şey yaparlardı. Konser bitiminde gitarlarını parçalarlardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama yani sanki burada elinizdeki gitarı almış parçalıyorsunuz. Bir şeylerin fazla gazına gelmişsiniz diyor. Lütfen başkaları sizi pohpohlarken sakın ha sakın gaza gelmeyin. Birileri size aman yaparsın, aman edersin, şunu yaparsın, bunu yaparsın diye sizi gazlayabilir. Sırf yapın da yere düşün diye yapıyorlar. Bakın. O yüzden lütfen gaza gelmeyin. Biraz sakin olun, temkinli olun, doğru düşünceler içerisinde olun. Ve Ağustos ayı içerisinde isminizde veya soy isminizde burada ne diyor? Sivas'ın S'si ya da Ş'si varsa, Van'ın V'si varsa, sevgili dostlarım Adana'nın A'sı da görünüyor. Burada şans kapılarınızın sonsuz derecede açık olduğunu fakat dikkatli olmanızda fayda var diyor. Burada iyi düşünmeniz lazım. Bu şansa atılmak istiyorsanız iyi düşüneceksiniz ve kapı eşiğinden o şekilde atlayacaksınız. Eğer mantıklı bir cevap verip ya da mantıklı bir çerçeve içerisinde bu şeyleri tartıp yola koyulmazsanız bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden mantık çerçevesi içerisinde kendinizce bir şeyleri halletmeniz lazım. Bu şanslara bir el uzatmanız lazım diyelim.
Bir şeyler öğreneceksin. Belki öğrenmek için çaba harcayacaksın sevgili dostum. Ve bir eğitim alma serüveni olabilir. Belki kurslara gidebilirsin. Belki senin için bir eğitim yaşamın vardır. Bunlarla alakalı durumlar olabilir diyor sevgili dostlarım. Bir eğitim görme durumları var. Evet, huni var. Huni'nin içerisinden bir kabın içerisine bir şeyler boşaltıyorsun. Hani sıvı bir şey ama böyle hafif de yoğun sıvı. Aynı yağ gibi bir şey diyebilirim. Huni'nin içerisinden aktardığını, kaptan dışarıya taştığını görüyorum. İnşallah yağ demek bolluk bereketi simgeler sevgili dostlarım. İnşallah bolluk bereket böyle güzel bir şekilde taşacak diyor senin için sevgili dostum. Evet, şöyle baktım, eksik bıraktığım şeyler var mı? Onlar için bakıyorum sevgili dostum. İnşallah gideceğin yolda kafan çok karışıyorsa aman bu yola çıkayım mı çıkmayayım mı gibi düşüncelerin varsa bu yola çıkabilirsin. Senin için hiçbir şekilde bir problem yok. Bu yol senin için güzel gelecek sevgili dostum. Orada bir bildirim geldi telefonuma. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Parmağımı ekranda hissetmiş olabilirsiniz. Şimdi senin için bir işaret kartı seçeceğim sevgili dostum. Bu işaret kartım sana yol yordam olsun inşallah sevgili dostuma, canım arkadaşıma. Şöyle bir güzel bir enerji versin istiyorum. Hadi bakalım işaret kartım sana güzel enerji versin. Seçtiğim kart sana harikalık getirsin. Bak görüyor musun? Evlilik çıktı. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Eğer evliliğe adım atmak istiyorsan önce içindeki bazı şeyleri çözmen gerekiyor. Bir elmanın iki yarısı olabilmen için o tatlılığa erişebilmen lazım. O olgunlukta olmazsan çiğ elmanın tadı gelmez, öyle değil mi? O yüzden olgun bir elma olacaksın ki bir elmanın iki yarısı olurken bal gibi bir evlilik yaşayabilesin sevgili dostum. Canım arkadaşım, güzel arkadaşım, bugün senin için bir açılım yapmış oldum. Olabildiğince ayrıntı ve net cevaplar vermeye çalıştım. Her zaman yeni sistemimizde bu şekilde yürütmeye çalışıyorum. Umarım sen de benimle enerjilerini harika bir şekilde uyumlatıyor ve Enerjilerimizin güzel uyumuyla beraber iyi bir açılım dinlemiş oluyorsundur inşallah. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğin için. Allah hanende güzellikler, mutluluklar, bereket, huzur eksik koymasın. Her zaman neyi istiyorsan o seninle beraber olsun diyelim. İnşallah yepyeni videolarla seninle tekrardan burada görüşeceğiz. Nerede? Falhanem kanalında tekrardan görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.